Sevdirtmeye falan çalışma yani. Tamam, anladım da. Hani bunu yapınca bir şey kazanma.
Eline bir balta şey getirmiş. Siz bunu kefereye tapıyorsunuz bilmem ne diye. Tamam, başladı vurmaya. Biz de vardık. Tamam, böyle böyle. Dedik kardeş e, siz puta tapıyorsunuz. Biz dedi puta tapıyoruz. Sen dedim tapıyorsun dedim. Tamam mı? Münakaşa başladı. Ondan sonra elinden aldık baltayı öyle. Herkes saldırdı. Hiç kimseye şey yapmadı.
Geldi oraya saldırdı. Abi, abi.